Dünyanın tadında şimdi fırında sebzeli güveç yapıyoruz. Çok lezzetli ve çok hafif bir yemek. Malzemelerimiz neler? Mevsime göre mevsim sebzeleri kullanacağız. Patlıcanım var, mantarım, kabak, domates, biber, fasulye, sarımsak, bezelye, soğan, artık ne varsa bütün sebzeleri koyabilirsiniz bu güvecin içerisine. Evinizde, bahçenizde olan tüm sebzeleri kullanabilirsiniz bu güveçte. Hemen başlayalım. Ben bugün iki kişilik güveçlerde hazırlayacağım. Ufak güveçlerde hazırlayacağım. Siz bunu evinizde büyük tencerede ya da büyük güveçte de yapabilirsiniz. Ben kişiye özel yapıyorum. Öncelikle güvecin altına fasulyeleri koyacağım. Fasulyelerimi doğradım. Şöyle güvecin altına fasulyeleri koyuyorum. Üzerine patlıcan koyacağım. Şöyle patlıcanı alıcalı soyalım. Bir güvece patlıcanın yarısı yeter. Diğerini diğer güveçte kullanacağım. Şöyle kabağı da incecik soyuyorum. Yine yarım kabak kullanacağım bir güveç için. Diğer kabağımı diğer güvece. Kabağı da aynı patlıcan gibi doğruyoruz. Biberleri de fazla küçük doğramayacağım. Aynı patlıcan ve kabağın boyutunda. Şöyle biberi de gezdirelim. Şimdi mantar. Mantar da suyunu verecek. Üste koydum ki mantar sulanır pişerken suyu yukarıdan aşağı doğru iner. Lezzeti de aşağı doğru gider. Şöyle birkaç tane de arpacık soğan koyacağım. Domatesimizin de kabuğunu soymamız gerekiyor. Ben çok seviyorum bu yemeği. Yaz aylarında çok güzel oluyor. Etsiz, hafif, lezzetli bir yemek. Domatesleri de küp küp doğruyoruz. Çok güzel oldu. Artık daha fazla sebze koymayacağım. Güvecim taştı. Bezelye de vardı ama bezelyeyi koymuyorum. Üzerine en son tuzunu atıyorum. Birazcık karabiber ve kekik. Yarım bardak su gezdireceğim. Suyun içerisine salça koyacağım. Böyle biber salçası ve domates salçası karışık. Biber salçam acı olduğu için pul biber kullanmıyorum. Bakın pul biberin malzemeleri de saydım. Ama benim salçam zaten acı. Hatay'dan geldi. Hatay'ın böyle tuzlu, acılı bir salçası. O yüzden acı biber kullanmadım, pul biber kullanmadım. Biber salçası yeterince o pul biberin tadını verecek. Şöyle güzel bir sos yaptım. Üzerine gezdiriyorum.
Zeytinyağı gezdiriyorum. Şu anda sebzeli güvecimiz hazır. Fırına atıyorum. Fırını önceden ısıttım. 180 derecelik fırına atıyorum. Yaklaşık yarım saat sonra sebzeli güvecimiz hazır. Fırında sebze güveçlerimiz pişti ve çıkarıyorum. Görüntüsü şahane. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle size de göstermek istiyorum. Buyurun. Ben hiç bozmadan bir fotoğrafını çekeceğim ve sosyal medyada paylaşacağım. Instagram adresimiz Dünyayı Tadıyorum. Facebook ve Twitter Dünyanın Tadı. Bu tarifleri yayından hemen sonra Instagram'da paylaşacağım.